Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün dünyanın en muhteşem, şahane, hiç izini yok, muhteşem, yani muhteşem bir oyun oynayacağız. İşte Fruit Ninja oynayacağız. Arkadaşlar muhteşem. Bakın size şey göstereceğim. Oynayanlar bilir. Bakın. Bakın. İzin yok. Yani hiçbir izin yok arkadaşlar. Bakın ya. Ya bu oyun muhteşem ya. Hadi oynayalım. Gerçekten adamı bunaltıyor yani. Gerçekten muhteşem bir oyun. Yani hiçbir oyuna ait değil. Sadece bu oyun muhteşem yani. Gerçekten muhteşem. <laughs> Ama gerçekten muhteşem arkadaşlar. O kadar muhteşem ki. Oyunu oynaya oynaya alıştım yani. Gerçekten böyle bir oyun olur mu ya? Abi iyi ki böyle bir oyun yapmışlar. Durun arkadaşlar. Hemen şunları bir kıralım. Evet. Oyuna başlayalım arkadaşlar. Yani bu oyun şahane diyorum. Muhteşem diyorum yani. Kimse bu oyunu sevdi mi, sevmedi mi? Kötü diyenlere sesleniyorum. Bu oyun hiçbir izini yok. Kamera, mikrofon yok arkadaşlar. Hiç yok. Muhteşem bir oyun. Cidden yani oyunun yapımcısına çok ama çok çok tebrik ediyorum. İyi ki böyle bir oyun yapmış arkadaşlar. Yani ellerine sağlık. Ellerine. Şimdi bir tane şarkı veriyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bunu şarkıyla oynayarsak daha iyi oynarız. Neyse. O zaman ben şarkıyı koyuyorum.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim. Birazcık çok uzun bir video olmadı ama neyse ki gelelim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.